Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. <clears throat> Bugünkü atıştırmalık ilk kuponumuz budur. İsteyenlere tercih edebilir arkadaşlar. İsteyenler ise etmeyebilir. Ee, dün biliyorsunuz ikili kupon paylaşmıştım. İlki kaybetti, ikincisi kazandı. Her şey nasip. E, tek golden maalesef yattık arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bu işlerin e, hesabı kitabı maalesef bazen tutmuyor. Dediğim gibi öğrenciler isteyenler tercih edebilir. İsteyenler tercih etmeyebilir. Tamamıyla ve tamamıyla ortaya atıyorum. Kazandığımızda sesi çıkmayan adamlar kaybettiğimizde konuşmayı çok iyi biliyorlar. Ben de ona tutuluyorum arkadaşlar, açık konuşmak gerekirse. Elimizden geldiğince sizlere e, bahisler çıkartmaya devam ediyoruz. Tabii ki akşamki bahisleri düşünüp taşınacağız. En uygun bahisleri sizlere vereceğiz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.